Merhaba arkadaşlar. Ee, size geçtiğimiz hafta bir fotoğraf paylaşmıştım. Spigen aksesuarlarla ilgili ürünleri deneyip inceleyebildiniz mi diye sormuştunuz. Ee, ben de bununla ilgili bir video çekmek istedim. Aracımı dün Ankara'dan teslim aldım. Ee, bugün de aldığım aksesuarları e, kurarken bir video çekmek istedim açıkçası. Ürünlerin kutusundan nasıl çıkıyor, nasıl kullanılıyor. Almayı düşünen arkadaşlar için e, önemli bir video olacağını düşündüm. İlk ürünle başlamak istiyorum. Bu ürün e, Spigen'in bir güneşliği. Tesla için e, üretilmiş bir güneşlik. İçerisinden şöyle bir poşet çıkıyor. Burada da e, nasıl bir kurulum videosu olduğunu anlatıyor. Bunun nedeni şimdi bu güneşlik bunun içine sığarken nasıl sığdırıldığını anlatıyor aslında. Ben de izledim birkaç kere hatta. Şimdi alan dar, tekrar kurmakla uğraşmayacağım ama e, taktığım zamanki videosunu göstermek istiyorum size. Şu şekilde gözüküyor. Şöyle. Bir kademe böyle. Şöyle içerisinde de aslında U V tarafı dışarıya gelecek şekilde. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle. Burada Spigen'in yine Tesla için tutması, güneşliği tutması için yapılan bir alan. Şu şekilde gösterdiği talimatlarda güneşliği kuruyorsunuz. Çok güzel bir güneşlik. Ben bayağı beğendim bunu. Burada da yine şu kauçuk kısımlarda isterseniz güneşliği şöyle tutsun diye katladıktan sonra isterseniz yolcu tarafına, isterseniz arka koltuğa, isterseniz de bagaja bunu koyabiliyorsunuz. Bu güneşlik aksesuarı. Bu ürün bu şekilde. Diğer aksesuar ise anahtarlık kılıfı. Normalde Spigen'in, Tesla'nın şöyle bir anahtarlığı var. Normalde uygulamayla giriş çıkış yapıyoruz biz daha çok ama ben mesela dün arabayı aldım. Hiç anahtarlık kullanmadım. Daha şimdi açtım. Ürün neymiş bir bakayım video öncesi diye. Mesela şu ürüne taktım. Normal içinden şu şekilde bir anahtarı çıkıyor Tesla'nın. Mesela diğer anahtarı takmıştım. Bu bizim araca giriş çıkış kartımız. Araba anahtarımız aslında. Bu anahtar yani kart şeklinde olduğu için e, ister istemez daha e, şey ihtiyacı duyuyoruz. Koruma ihtiyacı duydum ben de. Bunu da şu şekilde iki tane aparat çıkıyor parça parça ve e, koruma jelatinleri çıkıyor. Siz kart şu alan açık Tesla yazısı gözüksün e, şeklinde tasarlandığı için şu jelatinleri karta yapıştırıp hem kartın e, çizilmesine karşı bile e, korumasını sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda da bir anahtarlık şeklinde de e, kullanabiliyorsunuz. Bence çok e, ihtiyaç duyulabilecek bir ürün. Eğer telefondan çok buna ihtiyaç duyabileceğinizi düşünüyorsanız.
Ee, bir diğer ürünüm, ürünümüz ise e, ben bunu orta konsoldaki ekran için aldım. Daha üstündeki jelatini sökmedim. Dün aldığım için aracı jelatini daha duruyor. Ee, toz vesaire de yoktur diye umuyorum. Direkt üzerine bunu uygulayacağım. Hiç silmeme bile gerek kalmayacak. Jelatini şimdi sökeceğim. Direkt e, şu aparatı kullanacağım. Öncesinde bir, bir bakayım içerisindeki şeyler için bantını söktüm sadece. Ee, başka da bir şey yok. Şimdi ürün toolkit diyor şurada. Hemen şöyle bir bakayım. Direkt camı burada. Bu camı direkt böyle uyguluyoruz. otuz saniye bekleyip daha sonrasında çekin diyor burada. Ee, hemen şimdi şu toolkit'e de bir bakayım. İçerisinde önemli bir şey var mı diye. Ee, bu camı e, oturması için baloncuk önleyicisi.
Baloncuk var.
Bunlar toz varsa eğer tozu kaldırmak için. Yani bunlarla çok uğraşmayın benim tavsiyem. Ben telefona da Spigen'i kullanıyorum. Bu da silmek için. Dediğim gibi ben ilk defa zaten e, bu jelatini sökeceğim için burada da nasıl kuracağınızı, videosu nerede, linki, her şey yer alıyor. Yani bunları ben şimdi kullanmayacağım. Sadece arabanın kendi ekran koruyucusunu çıkartıp e, toz almasını beklemeden, yani toz görmeyeceği için hemen bunu yapıştıracağım. Hiç silmeme bile gerek kalmayacak diye düşünüyorum. Sadece nereden açıldığına bir bakayım. Şurada bir jelatini var arkasında. Arkasındaki jelatini söktüğümüz gibi yapışkanı gelecek. Şimdi önce şunu söküyorum. Tesla'nın kendi ekran koruyucusunu söktüm. Şimdi Spigen'in ekran koruyucusunu söktüm arkadaki. Ve geldim arabanın tam köşelerden oturacak şekilde bıraktım. Bunu bastırın diyor. Şu şekilde bastırıyorum. Bekle dedi birazcık. Şöyle köşelerden yine tam oturması için baskı uyguluyorum. Şu anda sanırım yeterli olmuştur. Şöyle öncesinden bunu çekiyorum. Evet, şu anda oturdu araç. Şöyle bakıyorum. Hiçbir şeye gerek kalmadan, dediğim gibi siz aracı sıfır aldıysanız eğer hiç bunlarla uğraşmanıza gerek kalmadan sadece şurada bir baloncuk kalmış. Daha toz kalmış. Onun dışında hiçbir şey yok.
Şunun için belki toz kullanmayı alabiliriz ama bence hiç ellemeye bile gerek yok. Ee, şu toz alan yere şöyle kısacık bir tırnak attım. Şu sticker'la aldım. iki saniye sürdü. Hani belki uzun sürer diye videoyu durdurmuştum ama e, bu toz da zaten e, silmeden taktım. Tesla'nınkinde jelatinde yoktur diye düşünerek ama en altta ufak bir toz kalmış jelatinde. E, onu da hemen tırnakla kaldırdım. Şu toz alma aparatıyla da aldım. Ya gerçekten şunu söyleyeyim, muhteşem bir cam oldu. Yani kesinlikle arabanıza değer veriyorsanız ben öneririm. Dokunmatik hassasiyeti anlamında da e, şöyle hatta bir tarayıcıya girdiğim zaman mesela Tesla diyeyim. Gayet de algılaması çok çok hoşuma gitti benim. E, kesinlikle mutlaka bu camı öneririm. Yani şu aparatı özellikle uygulaması çok kolay ve kusursuz. E, bu ürünü çok çok beğendiğimi söyleyeyim size. Bir diğer aksesuar ise araç tutucu. Spigen'in yine. Ee, bu MagSafe'li bir araç tutucu. Yani telefonunuzda MagSafe'li bir kılıf varsa veya işte kılıfsız kullanıyorsanız iPhone'larda zaten artık birçoğunda kendi kılıfsız haliyle bir MagSafe özelliği var. Hani herhangi bir arka, arkasına bir şey yapıştırmayayım, Tesla ile birebir uyumlu olsun diye düşündüğünüzde şu aksesuarı kullanabilirsiniz. Ben şarj özelliği olmayanı tercih ettim. E çünkü kablo ile ben şarj ediyorum. Şu özellik de kabloyu tutuyor. Manyetik bir şeyi var. Kablonuzda şarj ediyorsanız kablonun ucu arkasında böyle tutması için bir alan var. Bu çok güzel bir şey. Ben çünkü kablosuz şarj etmiyorum telefonu. Bu arabada da var kablosuz şarj özelliği ama muhtemelen kullanmayacağım. Direkt e, bu aksesuarı takacağım. E, hiç ben bunu daha önce açmamıştım. Nasıl kullanıldığına dair bir kitapçık varsa ona göre bakıp ilerleyelim burada. Ee, tamam, vidalı takacağız. Heh. Şimdi özellik muhtemelen şu. Şunu açtığımız zaman jeli var. O jeli sökünce otomatik tutacak. Jel pedi var. Ee, burada da zaten kablonuzu nasıl tutacağına dair bir e, ibare var. Bir manyetik magnet çıkıyor iç, içinden. Onunla kablomuzu tutturacağız. Sadece e, şu altı numaralı aparatın ne olduğuna bir bakayım ayrıca.
Mıknatıs gibi bir şey mi acaba?
Evet, şunlar. Şurada ufak ufak aparatlar var.
Kabloyu mu tutuyor?
Yedek. Evet. Bunlar biri kabloya, biri e, buraya takılıyor diye anladım. Bir bakayım hemen. Evet. Yani siz evet, direkt iki tane vermişler. Bir yedek. Şu şekilde direkt bunu kablonuzu taktığınız zaman, şimdi takarım ben zaten. E, kablomuzu da burada tutmasını sağlıyor.
Şunu hemen söküyorum. Hemen şunu getiriyorum. Pardon, tam çok söktüm. Şöyle getiriyorum. Takıyorum. Burası tamam olmuş oluyor. Çok sıkmadan ayarını yapabileceğim şekilde bırakayım. Şunu da şöyle söküyorum. Ee, bunun diyorum şu şekilde mi? Tam olarak anlayamadım. Heh. Şu şekilde telefonunuzun burada tutmasını sağlıyorsunuz. Hemen bunu ben mesela bu şekilde tutacağım diyelim. Arkadan döndürüp sıkılaştırmamızı istiyor.
Onu ekran yukarısına da alabiliyor muyuz? Aynen.
Tabii istediğin gibi döndürebiliyoruz onu.
Ekranı kapatır ama.
Nerede sıkamadım bir türlü. Heh, tamam. Mesela yukarıda tutacaksın sen telefonunu. Böyle kullanmak istiyorsun.
Yukarıda tutmak biraz saçma olabilir.
Yani döndürelim.
Hız göstergesini göre.
Evet. Şöyle tutacaksın veya diyelim.
Aynen. Zaten önde ekran yok.
Heh, şöyle tutacaksın. Hemen şurada arkasında bir tane monteri vardı. Onu da takayım. Onu şimdi uğraşmayacağım. Şimdi mesela telefonu siz direkt burada koyduğunuz zaman bu MagSafe'i tutar. Atıyorum. Bunu daha yukarıya da tutabilirsiniz. İstediğiniz gibi onu baştan ayarlayabiliyorsunuz. O çok güzel bir şey. Ve diğer dediğim gibi kablo olayını göstereceğim. Mesela benim aracın içerisine dün yolda takmıştım bu kabloyu. Ee, mesela geldim. Şuradan şunu çıkarttım. Bunu geliyorsunuz kablonun ucuna. Telefona taktığınız uç olmalı bu arada. En önemlisi o. Plastik kısmı şu şekilde taktım. Ve ben bunu şöyle şu şekilde gelecek. Evet. Şu şekilde bu kabloyu tutuyor aslında. Yani sen burada kablonu direkt tak diye burada takıp kullanabileceksin. Bu güzel bir olay. Kablo şimdi dolanık olmasına rağmen biraz ağırlık var. Ona rağmen iyi tutuyor diyebilirim. Bu şekilde bu aksesuarı da kullanabilirsiniz. Şimdi diğer aksesuarı da göstermek istiyorum. Şöyle hızlıca altından açıp. Bu konsol düzenleyici aparatlardan bir tanesi. Bardak tutucu. Yani buna çok ihtiyacınız olmayabilir belki. Ama e, ağır bir plastiği var ve karbon de- detayları var. Ben sırf şu karbon detaylarını görmek istediğim için arabada e, bunu tercih ettim. Ve daha e, alanı e, daha şey yapıyor. Bol normalde Tesla'nın şu alanı. Birazcık daha dolulaştırıyor. Şu şekilde çok basit bir e, kurulum alanıyla oturtabiliyorsunuz.
Ben bunu mutlaka kullanmayı düşünüyorum. Heh, şöyle oturdu tam olarak. Bu bir aksesuar. Ee, diğerini de hemen hızlıca göstereyim size. Bu da orta konsol şu bölme için. Bu ürün e, dün gittim Tesla serviste vardı. Hatta e, sanırım iç aksesuarlarıyla beraber iki tane birlikte satıyorlar Tesla'da. dokuz yüz lira gibi bir vergi dahil fiyatı vardı. E, ama içi kauçuktu. Ben e, almadım. Zaten almıştım Spigen'de bunu. Birkaç e, Reddit gibi yerlerde yorum okuduğum zaman işte kauçuk malzemeden memnun olmayanlar vardı. Evet, araba için kauçuk malzeme öneriliyor ama ben T P U malzeme e, daha çok seviyorum ve birazcık da karbon detaylar yer alsın istediğim için. Çünkü içi de siyah benim arabamın. Bu aksesuarı da o yüzden tercih ettim. Koltuk seçeneği vesaire almadığım için direkt baz renk aldım. Biraz da aksesuara yönelmek istedim. Şu şekilde bir sert malzemesi var. İçindeki şuralar kaymaz e, malzeme. İşte Tesla'daki ürün kauçuktu. E, bence bu çok daha güzel. Sanki bagaj havuzu gibi bir malzeme hissiyatı var. Burada direkt bölme bölme. Tesla'da sadece iki şeklinde bir bölme vardı. Bunda ekstra bölmelendirilmiş bu alan. Bunu da şu şekilde direkt üstte, arka altında da bir boşluk kalıyor yine. İsterseniz çekip şu şekilde gizli bölme gibi ayırabiliyorsunuz. Bu şekilde çift kapanıyor. Ve diğer ürünü göstereceğim. Bu da e, kolçak altındaki aksesuar alanı için. Evet. Bu da yine bagaj havuzlu. Dediğim gibi kaymaz bir malzemesi var. Bunu da atıyorum. Şöyle geldim. Şu şekilde oturttum. Aynı zamanda burada çakmaklık giriş yeri de var. Orayı da açmışlar. Yani açık kalsın, geniş bırakmışlar. Daha farklı şarj takarsanız diye. Bu da yine çok güzel bir ürün bence. Ee, bir tane daha ürünüm var. Bu da yine kolçakla ilgili olduğu için bunu göstermek istiyorum size. Ya bu birazcık daha para bölmesi. Paralarınızı veya işte ufak bir cüzdanınız vardır. Bunları kolçak içerisinde gizlemeye yarayan bir aksesuar yeri bu. Bu şekilde hızlıca uçan bantları var. Bunu kolçağın iç kısmındaki yere direkt oturtuyorsunuz. Ee, şu şekilde göstereyim size ben hatta bu ürünün nasıl takıldığını, hepsi her şeyi göstereceğim diye söz vermiştim çünkü. Olabildiğince şöyle yapışkan olmayan yerlerden tutup hızlıca Tamam. Şimdi bütün hepsini uçan bantlarını söktüm. Geldim. Önce aşağıdan oturtuyorum. Yapışkanlı olduğu için daha toplana <laughs> yakışmaya başlıyor. Evet. Bu da böyle gizli bölme alanı. Tabii biraz daha içeri giriyorsa zorlayalım, olabildiğince içeri otursun. Bu da yine bence ruhsatımızı vesaire koyabileceğimiz bir alan. Daha ruhsatı çıkartamadım arabamın. Ama ben bu alanı mutlaka kullanmayı planlıyorum. Ee, bir diğer ürün kolçak. Yani şimdi bu ürünün kolçağı zaten var. Ama şimdi sürekli buraya koyuyoruz elimizi vesaire. Ben korusun bence bu ürün. Sonuçta bir kılıf bu. Üzerine bir e, geçirmeyle birazcık daha bunun zarar görmesi, çizilmesini engelleyebilmek için yapılmış bir aksesuar bu. Bunu da şöyle göstereyim. Direkt olarak şu şekilde şu kısımlarla da çok uyumlu Spigen'in bir kolçak kılıfı. Şöyle içine girdiğim zaman gayet de fit oturdu yani. Ee, bu da pedal kılıfı. Ee, kaydırmaz diye geçiyor. Malzemesi çok güzel bu arada. Hani merak edenler için.
Krome'dan oluşuyor herhalde.
Evet. Bilmiyorum malzemenin tam ne yazdığını göremedim ama normal orijinalinin şu şekilde aşağıda direkt şeyini çıkartabiliyoruz. Ee, kılıfını. Üstünde bir silikon aslında o. Onu çıkartıp bunu yerleştirip kullanabiliyorsunuz. Yani kesinlikle bunu tavsiye ederim ben açıkçası yani. Ee, bunu şu anda takmadım çünkü içinden vida çıkıyor. Şöyle içinde vidası var. Vidasıyla beraber her ikisinde de ikişer tane vida var. Mevcut olanları çıkartıp bunları takıp vidalarını sıkıyorsunuz. Vidam yukarıda. O yüzden bunu takmadım ama e, bugün yine takacağım bunu da. E, bu da koltuk altı için e, saklama alanı. Model Y ile uyumluymuş sadece. Yine bagaj havuzu gibi desenleri var. Bunu mesela direkt ben şu şekilde e, hem kenarlardaki kauçuk şeyle aracın kendi şeyine yap, oturması için cıt cıt gibi bir bandı var. Bu şekilde direkt koltuk altınıza, aracınızın altında Oturmasını sağlayabiliyorsunuz. Mesela oturttum ben. Şöyle kayıt alabiliyor musun, görüyor musun bilmiyorum.
Hı hı.
Bu şekilde isterseniz buraya özel eşyanızı koyup geri iç, aşağı itebiliyorsunuz. Ee, bu da arka koltuk şeyi için, e, bölmesi için. İşte misafirleriniz olur, çocuğunuz olur. Bunu da ufak bir kutu bu. Bu şekilde şu iki kasım arasına konumlanacak şekilde koyabiliyorsunuz diye biliyorum. Ben mi yanlış anladım bunu? Ha, şu şekilde, pardon. İstersen bana ver direkt, ben göstereyim. Şu şekilde iki konsol, iki koltuğun arasına. Burada sonuçta şaft tüneli yok Tesla'larda. Böyle oturuyor. Ben bunu bayağı beğendim. Ben normalde bunu koltuğun altına giriyor diye bak görmüştüm ama bu çok güzel bir şeymiş. Ee, bu da bagaj havuzları için. Mesela açayım içeride ben bunu.
Kaldırınca kalkıyor mu? Aa, kalkıyormuş.
Hı hı. Direkt bagaj havuzu özelliği. Kullanmak isteyenlerin de karbon detayları var.
Karbon.
Ee, şu ikisi de bagaj arkası için. Şimdi, onu, şimdi önce gizli bölme için olanı varmış bunun. Şimdi şöyle aracın bu şekilde içini açtık zaman açtığımız zaman gizli bölmesi var. Buraya şarjları vesaire koyabiliyoruz. Bu alana direkt
Öndekinin aynısı.
öndekinin bir tık daha ufağı. Mesela ben şimdi buraya ilk yardım kitini koyacağım. Ee, Tesla çantası, onu koyacağım. Blue adaptör almıştım servisten. Onu koydum. Bu hafta kurulum için gelecekler. Dursun da bagaj havuzu direkt arka koltuk için. Şey, arka bagaj için. Yani sadece şu an Spigen çekiyorum çünkü Temu'dan ben biraz geç sipariş verdim. Temu'dan cam e, için perde almıştım. Ön, ön e, şey için, arabanın önü için şey almıştım.
Diğer türlü bence.
Tampon için filtre almıştım. Onları da isterseniz paylaşırım ne aldığımı. Onlar daha gelmedi.
Direkt olarak birebir uyumlu ve gayet de güzel durdu bu arada. Böyle bir bagaj havuzu var. Son aksesuarımız ise e, çamurluk. Bu çamurluk e, karbon detaylara sahip. Biraz da kozmetik özellikleri var açıkçası. Tabii ki yine taş kaportaya gelecek olan taşları engellemeye sahip. Yani siz burada şu aksesuarı taktığınız zaman tabii ki burada bir taş vesaire geldiği zaman önce kaportadan önce buna e, temas ediyor. Tabii ki esnek ağır plastikler, plastik çamurluklar gibi değil. Onlar zaten biraz yakıt tüketimini arttırdığı söyleniyor. Bu hafif bir ürün. Bayağı malzeme olarak. Yurt dışı yorumlarında da olumsuz pek bir şeyle karşılaşmadım. E, bunu ve pedalı ayrı e, takacağım. Çünkü vidalama yerleri falan var. Sadece ürünleri bir detaylı göstermek istedim size. Yani de genel olarak bütün aksesuarlar bu şekilde. Temu'dan da ürünler aldım. İşte tavan perdesidir. Şu ön tarafta e, arabanın şu ızgaraları açık. Bu ızgaraları kapatan tek parça halinde satılan bir aksesuar falan vardı Temu'da. O tarz e, Temu'dan sipariş ettiğim başka ürünler de var. E, işte kapı aralarında demirler şu şekilde eskimesin, işte diye paslanmasın diye de bir aksesuar yapmışlar mesela. E, şuraya takılan böyle dört parça ürün var. Sessizleştirdiği de söyleniyor ama bilmiyorum tabii ki, deneyimlemedim. E, o tarz ürünler de aldım. Daha gelmedi onlar. Çin'den geliyor. E, ama genel olarak Spigen'leri önce çekmek istedim. Çünkü çok da sorun oldu. Almayı düşünenler de var. E, birazcık da pahalı bir ürün olduğu için e, araba markası e, için bence Spigen'in ürünleri çok çok iyi. Ve hepsi birebir uyumlu olduğunu söyleyebilirim. Yani genel olarak tüm aksesuarlar bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tüm Tesla kullanıcıları, tüm Tesla sevenlere selamlar olsun.